İran'ın yüzü. Kaç gündür o kadar otobüse geziyorum. Bir tane otobüste telefonu şarja koyacak yer yok ya. Yer yok ya. Ne internet var ne bir şey var. Su yok, bir şey yok. Yani böyle var ya bizim eskiden sana böyle ilk arabaya bindim ben böyle araba binmemiştim. O zamanlar 4-3'ler var diyorlardı. Ben videoda falan izliyorum, bazen gösteriyorlar. Hatıra da saklıyorlar. O arabaların aynısı yani. Sana bir söyleyeyim mi? Şu koltuklar, yani şu koltuklar çok kötü ya. Klima yok, bir şey yok. Bazen boş oluyor da yani gidiyorsun. Ha, tek şeyleri araları iyi. Koltukların arası geniş. Bu otobüste de dün geldiğim bir otobüs vardı. Tahran'dan Tebriz'e. Otobüsün arası iyiydi yani. Mesela koltuk açılabiliyordu mesela, yatak gibi de oluyordu. Yani o kadar ayaklarını uzatsan falan. İşte tek sıkıntı yani hele su yok, bir şey yok. Bir yerde duruyorlar işte. 5 kilometre geldik herhalde. Bir yerde duruyor. O da tesis mi nedir yani? Dün girdim çorap almak istedim, 50 bin tümen söyledi. 50 bin tümen de yani nasıl diyeyim? Bizim çok para yani. Mesela diyelim bir çay 5000 tümen, bir su 5000 tümen, bir çorap 50 bin tümen. Çok çok fazla. O yüzden yani bugün mesela geldim Tebriz'den aldım. Tebriz'de de öyle bir şey yoktu. Tebriz'de mesela bunu 20 bin tümen aldım. Yani bu bizim parayla buranın parasının arası ben de fazla bilmiyorum. Yeni yeni öğreniyorum yani. Daha yeni yeni alışmaya başladım. Yani düşün, bizim bir tane para veriyorsun, bir deste para alıyorsun Allah aşkına. 5 lira ver, onlar da 10 tane parası veriyorlar. Demir para yok, hep kağıt para. Hep üstünde bol bol sıfır var. 200 bin, 300 bin, 500 bin, 50 bin. Eğer kapıdan geçmeden eline kalırsa onu da videosunu çekeceğim, göstereceğim paraları. Şimdi zaten dağlık alana geldik. Ben videosunu verip sonra daha çekeceğim.